Bismillahirrahmanirrahim. El-Kari'a suresi Mekke döneminde indirilen surelerden bir tanesi ve yine pek çok Mekke döneminde indirilen surelerin ortak konularından bir tanesi işlenecek. Ama burada sure kısa, konu bir tane, başka başka konulara, yan konulara girmiyor. Bu surenin konusu ne? Dinin en önemli uyarısı. Bunun altını çizerek belirtelim. Dinin, İslam dininin özelinde aslında bütün dinler için geçerli genel bir durum. Ama İslam dini için çok daha özel, öne çıkan bir durumdan bahsediyoruz. Dinin en önemli uyarısı nedir? Dinin en önemli uyarısı bütün insanlara, bu düzen böyle devam etmeyecek. Yani güneş hep doğudan doğmayacak, batıdan batmayacak. Dağlar hep her zaman olduğu yerde durmayacak. Denizler her zaman böyle olmayacak. Yer hep böyle yer olmayacak. Gök bildiğimiz gök olmaya hep devam etmeyecek. Yani sabit bir düzen, sabit bir dünya yok. Öyle bir şey olmayacak. Bir gün gelecek, bu sizin değişmez zannettiğiniz, alıştığınız, sabit gördüğünüz düzen bozulacak. Her şey değişecek. Bunun değişmesi de bir doğal afet olduğu için olmayacak. En önemli meselemiz bu. Bir doğal afet olduğu için olmayacak. Mesela insanlar, bilim insanlarından da bir gün bu evrenin yok olacağına ilişkin tezler duymaya yabancı değiller. Mantık da aslında bunu gerektiriyor. Ne demek mantık da bunu gerektiriyor? Bu evrenin geçmişinin sonsuz olduğunu kimse söylemiyor. Ta milattan önceki filozoflar da, yani gavur filozoflar da dahil olmak üzere herkes, düşünen, aklı çalışan, muhakeme yeteneği olan herkes bütün bu varlık alemine bir başlangıç tarihi bulmaya çalışıyorlar. Bulabilmek ayrı bir konu ama olması gerektiğine inanıyorlar. Bununla ilgili bir takım bazen spekülatif, bazen eldeki bilgilere dayalı bazı açıklamalar yapıyorlar. İçinde bulunduğumuz yüzyıla ve bugünlere gelinceye kadar elde ettiğimiz bilimsel bilgilerle daha dişe dokunur teoriler geliştirmeye çalıştılar. Çalışmaya devam edecekler muhtemelen. Bir başlangıç belirlemeye çalışıyorlar. Sonra mantık şunu zorunlu yapıyor. Başlangıcı olanın bitimi olması kaçınılmazdır. Bunu mantık da söylüyor. Bunu bilimle uğraşan insanlar da söylüyorlar. Evrenin bir gün yok olacağını bir takım kurallarla, entropi mesela, bu tür bilimsel ilkelerle ya da bilimsel kurallarla izah etmeye çalışıyorlar. Ama bunun bilim insanlarının açıkladığı ya da mantıkçıların açıkladığı açıklama biçimiyle dinin açıklama biçimi arasında çok ciddi bir fark var.
Dinin dışındakiler bunu doğal bir gelişim olarak anlatıyorlar. Bir doğal afet olacakmış gibi anlatıyorlar. Din bunun, yani evrenin sonunun, alıştığımız bu düzenin bir gün ortadan kaldırılmasının bilinçli bir durum olduğunu, kendiliğinden ortaya çıkmayacağını, bir büyük güç tarafından, Allah tarafından gerçekleştirileceğini ve madem ki Allah tarafından gerçekleştirilecektir, o zaman bunun bir amacı olduğunu anlatır. Aslında din yaratılışı da böyle açıklar. Din de yaratılışa bir başlangıç anlatır. Bu varlık şöyle ortaya çıktı diye bir izah yapar ve bu izahı da sadece insanların meraklarını gidermek için yapmaz. Bu izahın da temel sebebi şudur. Bu başlangıç kendiliğinden ortaya çıkmamıştır. Bir doğal hadiseyle, mesela bir büyük patlamayla, kendiliğinden oluşan bir büyük patlamayla olmamıştır. Diyelim ki büyük bir patlamayla olmuştur ama bu patlama Allah tarafından düzenlenmiş, Allah tarafından takdir edilmiş bir şekilde gerçekleşmiştir. Madem ki bunu ne yaptığının farkında olan ve dilediğini yapabilecek durumda olan bir güç yapmıştır, Allah yapmıştır. O zaman varlığın bir anlamı vardır, amacı vardır. Bitimin de bir amacı vardır, anlamı vardır. Bu surede de bu hatırlatılır. Bunu görelim inşallah. Ne gösteriyor? El-Kari'a. Şimdi önce çevirmediğim, Türkçe'ye anlamını çevirmeden söyleyelim. Çünkü surenin akışı bunu gerektirecek. El-Kari'a. Mel-Kari'a. Nedir Kari'a? Ve ma edrake mel Kari'a. Kari'a'nın ne olduğunu sana ne idrak ettirdi? Sen nereden bileceksin? Sen kendine kalsa kendi imkanlarınla Kari'a denilen şeyin ne olduğunu bilemezsin. Şimdi geriye dönüyoruz. Kari'a kelimesinin anlamı bir şeyin bir şeye çarpmasından doğan ses. Sert bir şeyin sert bir şeye çarpmasından doğan ses. Ama aynı zamanda insanların başına gelen felaket, sıkıntı, zorluk gibi anlamlar içeren bir kelime. Sanki şöyle bir şey anlatılıyor. El-Kari'a. Çok büyük bir gürültü. Neyin gürültüsü? Çok büyük bir felaketin, çok büyük bir sıkıntının, zorlu bir ortamın doğurduğu gürültü. Yani mesela deprem olduğunda da insanlar önce bir takım gürültüler duyduklarını söylüyorlar. O gürültünün de çok korkutucu etkisi olduğundan söz ediyorlar. Ama bu sadece depremdeki oluşan sesin gürültünün korkutuculuğu. Siz bir de bunu şöyle düşünün. Kur'an'daki başka ayetlerden hareketle söyleyelim. Dağların yerinden sökülüp uçuşmaya başladı ve birbirine çarpmalarından doğan gürültü.
Güneşin dürüldüğü, yıldızların döküldüğü bir sahnede yıldızlar dökülürken, yıldızlar deyince küçük küçük şeylerden bahsetmediğimizi artık biliyoruz değil mi? Her birinin belki de dünya gezegeninden çok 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 daha fazla büyük olan o varlıkların birbirine çarpmasından, parçalanmasından, patlamasından doğan gürültü. Yeryüzünün içindeki her şeyin açığa çıkartılmasından doğan gürültü. Bu çok büyük, korkutucu bir gürültü bu. Sonra soruyor Allah Teala, Mel kari'a. Sen bu korkutucu büyük gürültünün, büyük felaketin, o büyük sarsıntıyla beraber gelen sesin ne olduğunu biliyor musun? Sen onu nereden bileceksin? Ve ma edrake mel kari'a. Sen onun ne olduğunu nereden bileceksin? Ya da sana onu ne bildirdiği ifadesinde şu çok güzel uyarı var. Bu gayba dair bir konudur. Yani insanların bilgileriyle ulaşabilecekleri bir konu değildir. Madem ki bir konu gayba ait bir konudur, yani insan biliminin ötesinde bir konudur, o zaman bu bilginin tek kaynağı vardır, o da Allah'tır. Allah sana haber vermeseydi sen bunu bilemezdin. Esasen miladi 610 yılında peygamberlikle vazifelendirilmiş olan Muhammed Aleyhisselam, üstelik kendi çağında ulaşılan bilgi düzeyi için bile formel bir eğitim almamış, yani o çağın da bilimsel bilgilerine, ulaşılabilen seviyedeki bilimsel bilgilerine sahip olmayan, Kur'an'daki ifadeyle ümmi olan bir peygamber, sen bir gün olacak, ne zaman olacağını bilmediğimiz çok uzak tarihteki, bize göre çok uzak tarihteki olacak bu büyük olayın ne olduğunu sen nereden bilebilirsin ki? Sana ancak Allah bildirirse bilirsin. Şimdi bize geldik diyelim, 21. yüzyıla geldik. Aradan geçen bu 14 yüzyılda ya da 15 yüzyılda insanların bilgilerinde, bilimsel birikimlerinde çok ciddi bir değişim oldu ama bu insanların gayba dair konularda bilgilerinin değiştiği anlamına mı geliyor? Hayır değil. İnsanların bütün bilimsel bilgileri beşeri bilgi alanında gelişiyor. Gayba dair konuların tek kaynağı Allah'tır. Bu aslında din adına konuşan, dini bir takım dil kullanarak, dini lafızlar kullanarak izah eden insanların da bağlandığı, bağlanması gereken, sınırlandırılması gereken konudur. Yani insanlar din adına konuşurken bile gayba dair konularda Allah'ın vermediği bilgiler verme imkanına sahip değiller.
Falanca büyük hoca, falanca büyük alim, falanca büyük zat bize gayb konusunda Allah'ın haber vermediği, Allah'ın peygamberi aracılığıyla bize ulaştırmadığı bir bilgiye sahip olamayacağı için onun verdiği bilgiler de spekülatif, yani bir tür böyle varsayımsal bilgilerdir. Bazen tefsirlerde görürsünüz, kıyametle ilgili olaylar anlatılırken falanca böyle dedi, falanca şöyle açıkladı der. Bunlar hep varsayımsal bilgilerdir. Yoksa gayba dair net bilgi sadece Allah'a aittir. Allah Teala burada bizi uyardı. Bakın, bu konu Allah'a ait bir alandır. Allah'ın vereceği bilgi var. Şimdi o bilgiyi bize veriyor Allah Teala. Bu büyük gürültü nasıl olacak? Bilmiyorum. Biraz önce ben girişinde dedim ki yıldızların birbirine çarpması, dağların kopartılmasından doğan gürültü. Bu diğer ayetlerden aldığımız bilgilerden oluşturulmuş bir senaryo. Allah Teala bu senaryoyu bile anlatmıyor burada. Ben sadece kıyametle ilgili diğer ayetlerin bir toparlamasından senaryo oluşturdum. Ama Allah bu senaryoyu bile anlatmadı burada. Diyor ki يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوث. Burada gürültünün nereden çıktığı konusuna girmiyor. Belki de bu gürültünün nereden çıktığı ve ne tip bir gürültü olduğu, kaç desibellik bir gürültü olduğu değil ki konu. Konu şu, burada seni ilgilendiren şey ne? Onunla ilgilenmen gerekiyor. İlgileneceğin şey neymiş? O bir gün olacak. O gün bizi ilgilendiren kısmı şu: insanlar bir ışığın ya da ateşin etrafında böyle rastgele uçuşan, sonra da ateşin içerisine giren ya da ışığa çarpıp ölen o küçük pervaneler gibi olacaklar. Uçuşlarında bir düzen göremezsiniz. Yani böyle sabit, sanki tavaf edermiş gibi düzenli bir eksen üzerinde ya da bir yörünge etrafında dönen uçuşlar yoktur onların. Hepiniz görmüşsünüzdür. Bir ateş yaktığınızda gece ya da ışık yaktığınızda uçuşur dururlar etrafında ve düzensizdir bu uçuş. Sonra gelir o ateşe çarpar ve ölür. İnsanlar öyle bir hal yaşayacaklar. Darmadağınık, yani kabirlerinden kaldırılmışlardır. Bir senaryo yine bildiğimiz diğer ayetlerden hareketle kurmaya çalışıyoruz. İnsanlar kabirlerinden kaldırılmışlardır. Hesap vakti gelmiştir. Ya da insanların henüz ölmemiş olanları dehşet bir manzara görüyorlardır. O dehşet manzaranın içinde yaşıyorlar. Onu film sahnesinde izlemiyorlar, ekrandan görmüyorlar, içindeler. Onun getirdiği korku ve dehşet içerisinde sağa sola kaçışıp duruyorlar. Ama bu kaçışları da onları o büyük felaketin merkezinden uzaklaştırmıyor. Kaçarmış gibi yaparken yaptıkları hareketlerle her adımda felaketin merkezine adım adım yaklaşıyorlar. Hesap verecekleri alana toplanıyor insanlar.
Bu dehşet anı. Şuurlu hareket falan yok. Şuurunuzun elden gittiği bir ortamdasınız. Ve tekunul cibalu kel aynil menfuş. Dağları görürsün. Dağlar sanki böyle hallacı biliyorsunuz eskiden pamukları, yünleri dövüp onlardan yorgan, yatak yapan insanlardı. Hallacın dövüp insanların parmaklarıyla ayırıp şöyle savurup açılsın diye savurduğu renkli yünler gibi olurlar. Yani yünden örnek verilmesi Kur'an'ın indiği dönem içinde daha uygun, indiği bölge için daha uygun. Niye? İnsanlar mesela pamukla muhatap değiller. Ama yünle muhataplar. İnsanlar hayvanların yünleriyle işlerini görüyorlar. O yünün işlenebilir, kullanılabilir hale gelmesi için önce onun böyle tane tane bir açılması lazım. Hayvandan kesildiği gibi kullanılamaz o. Savrulmuş yani. Niye renkli? Dağların renginden kaynaklanıyor. Allah Teala Kur'an'da da zaten dağların renklerinden bahseder. Dağlarda renkli yollar açtığından bahseder. Kimi dağların sadece kayalık olduğunu, kimisinin toprağının renginin farklı olduğunu, kimisinin yeşillik olduğunu. Oradan düşünün efendim. Renkli yün pamukları sanki yün parçaları dağıtılmış. Dağların hiçbir ağırlığı kalmamış. O dehşet sahnesini canlandırın zihninizde. Peki bu sahnenin içindeyiz. Ne olacak bundan sonrası? İnsanlar kıyamet filmleri çeviriyorlar. Tabi Batılılar çeviriyor yani yoğun bir şekilde ve Batılı'nın içinde bulunduğumuz yüzyılda Tanrı'yı dışlayan, Tanrı'yı dışlayınca da varoluşa tanrısal bir anlam vermeyen mantıklarından dolayı efendim bunu bir yok oluş, büyük bir afet olarak gösteriyorlar ama bu afet bir amaca hizmet etmiyor. Bir amaca hizmet etmeyen doğal bir afet olduğu için de kıyamet sahneleri illaki bir kurtulan oluyor. Kurtulan da zaten filmi kim çeviriyorsa onlar. Yani yine bugünkü dünyada gücü temsil eden kimse onlardan bir grubunu kurtarıyor sonuçta. Kur'an böyle anlatmaz. Bu dehşet sahnesi bir amaca hizmet etmek içindir. Geldik o hizmet ettiği amacın ne olduğuna. Hepimizi bugün ilgilendiren meseleye geldik. Neymiş o? فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. O gün demek ki tartılar kurulur. Ve kimin tartıları ağır gelirse فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. İşte o ondan sonraki dönem için razı olunan bir hayattadır.
Şimdi burada böyle güzel şeyler çağrıştıran, güzel şeyler düşündüren, derin şeyler düşündüren bir takım kelime incelikleri var. Mesela şöyle demiyor Allah Teala. Mizanda kimin amelleri ağır gelirse, bir tane mizan var. İnsanların amellerinin tartıldığı o mizan. O mizana herkes gelecek. Görevli melekler, böyle bir sahne canlandırın. Herkesin amel defterleri gelmiş. O amel defterlerindeki yaptıkları ameller sanki cisimleştirilmiş. O cisimleştirilmiş ameller terazinin bir gözüne konuldu. Terazinin diğer kefesine de yine cisimleştirilmiş kötü amelleri konuldu. Kimin iyilikleri ağır gelirse, iyi taraf ağır basarsa ki istenilen şey odur. O zaman o bundan sonra razı olunan bir hayata geçiş yapacaktır. Zaten müfessirlerimizin bazıları da böyle izah etmişler. Doğrudan akla gelen şey bu. Ama incelik nerede? Mizan kelimesi çoğul kullanılmış. Kimin mizanları ağır gelirse, bu neden çoğul kullanılmışla ilgili müfessirlerimizin yaptığı yorumlarda bazıları da demişler ki buradaki çoğunluk, yani kelimenin çoğul olması tartı aletinin çokluğunu değil, tartılan şeylerin çokluğunu gösterir. Kastedilen şey mizanın çokluğu değil, tartılacak şeylerin çokluğudur demişler. Tamam, bu hemen hemen birçok müfessirin de tercih edebileceği, bizim birçoğumuzun kolaycacık anlayabileceği şeylerden bir tanesi. Bir de şöyle düşünmekte fayda var. Şöyle bir çağrışım da yaptırılabilir. Allah o gün kişiye özel mizan kurar. Herkesin mizanı kendine özeldir. Çünkü herkesin kafirse küfrünün sebebi farklı olur. İman etmişse iman edişinin sebebi farklı olur. Kafirin küfründeki ileri gidişiyle iman edenin imandaki derinliği, iman kalitesi aynı olmaz. Sevaplar ve günahlar, yani itaatler ve isyanlar da öyledir. Herkesin isyanının sebebi de aynı olmaz. Herkesin isyanının seviyesi de aynı olmaz. Aynı şekilde herkesin itaatinin sebebi de aynı olmaz. Yani mesela imanını kendisi zorlu bir çabadan sonra Allah'ın lütfuyla elde etmiş bir kişinin imanının değeriyle imanını annesinden babasından almış, toplumundan almış bir kişinin imanının değeri aynı olmayabilir.
Burada mesela İmam Gazali'nin sık sık kullandığımız o değerlendirmesini hatırlayın. Çok güzel bir cümlesi vardı. İhya Ulumuddin'de Tevbe bölümünde şöyle bir cümle geçiyor. Senin annenden babandan aldığın iman, ne dediğinin farkında olmadan söylediğin o kelime-i şehadet seni bugün bizim yargılamamızdan, bizim sorgulamamızdan kurtarır. O kelime-i şehadet söylüyorsan bizim için bizim Müslümansındır. Ama seni Allah'ın huzurunda kurtarır mı? Onu bilmem diyordu. Şimdi burada bu tartışmaya girmek, kapı açmak için söylemedim ama doğrudur, herkesinki farklıdır. Kimisinin günaha sevk eden sebepleriyle öbürünün günaha giriş sebepleri farklı olur. Birinin bile isteye yönelişi vardır, keyfine yapışı vardır. Birisinin ki belki bazı zorlayıcı etkenlerden dolayıdır. Allah Teala kişiye özel mizan da kurabilir. Herkesin ameline kendisinin içinde bulunduğu şartlara bağlı olarak bir puan değeri verip tek bir mizanda herkesin amelini öyle de tartabilir. Yani bu şekilde müfessirlerimizin çoğunun izah ettiği gibi de anlaşılabilir. Böyle bir çağrışım da yaptırabilir. Ama buradan kendimize bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Bu dünyada yaptıklarımızı yaparken herkesin yapış sebebi aynı olmuyor. Yani Ebu Cehil'in inkar sebebiyle Ebu Talib'in inkar sebebi farklı oluyor bakın. Allah Teala her ikisini de inkar olarak değerlendirir, doğru. Ama her ikisinin inkardaki kötülük puanı aynı olmayabilir. Kabile reisi Müslüman olduğu için Müslüman olanlar var. Bizzat kendisi kendi kabilesinin tüm baskısına rağmen Müslüman olanlar var. Her birinin hidayetinin seviyesi, derecesi, kalitesi ve buna bağlı olarak alacağı puanı muhtemelen aynı olmayacaktır. O gün kimin terazisi ağır gelirse deyince kastedilen de aslında bu ayet ve bu sure bağlamında söylüyorum. Özellikle imandan bahsedilir. Niye? Çünkü Mekke döneminin hemen başlarında indirilmiş surelerden bir tanesini okuyoruz. Henüz Allah'ın Kur'an'ın diğer bölümlerinde Peygamber Efendimizin Medine'ye geçtikten sonra özellikle öğreteceği salih ameller veya sakınılması gereken fiillerin birçoğu henüz öğretilmemiş. Yani biz bugünkü toplu bilgilerimiz üzerinden toplu değerlendirme yapıyoruz. Doğru ama indiği dönem bağlamında düşünürseniz o gün insanın mizanında ağır basmasını sağlayacak en önemli şey insanın imanıdır.
Toplu bilgilerimizi kullandığınız zaman da aynı şeyi söyleriz. Arkadaşlar, imanla hiçbir şey kıyaslanamaz. Bütün ameller bir yana, iman bir yanadır. Asıl olan iman etmek veya etmemek ve imanda kalite sahibi, derinlik sahibi olmaktır. Zaten Kur'an'daki birçok ayet de bize bu konuyu uyarır. Kimin terazisi ağır bastı, amelleri güzel çıktı. Bundan sonra artık o razı olunacak bir hayattadır. Nasıl bir hayat? Çok detaya girmeye gerek yok. Evet, Kur'an'daki bazı ayetlerde Allah Teala bize bir takım cennet manzaraları sunuyor. Ama şöyle düşünmeyin yani. O cennet manzaraları da sadece tek bir cennet manzarası anlatmaz. Ya da cennetteki tüm olan nimetlerin tamamı bu kadardır. Öyle bir şey anlatmaz. Razı olunacak bir hayattır. Herkesin razı olacağı hayatın içeriği aynı olmaz. Allah her bir kulunu razı edecektir. Yani şöyle böyle sulandırılmış bir örnekle söyleyeyim. Cennete girdiğiniz zaman önünüze tabldot yemek çıkmaz. Herkesin kendi isteğine göre bir sofra hazırlanır. Bizim cennetteki var olan yemeklerimiz bu kadar. Cennete giren herkes bu yemeklerle doyacak. Mesela böyle bir şey söylemez Allah Teala. Giyecekleri, yiyecekleri, alacakları zevk. Kimileri bedensel hazlarından çok mutlu olurlarken, kimileri manevi zevklerle çok daha mutlu olabilirler. Birinin kitap okumaktan aldığı zevki, birisi başka bedensel bir zevkten alıyor olabilir. Allah her kulunu razı olacağı bir hayata geçirecektir. Tersi de var. Ve emma men haffet mevazinuhu. Ama kimin tartıları hafif gelirse, yani burada asıl olan şey ağır gelmesi. Hafif geldi. Şimdi hafif ve ağır meselesi üzerinden de bir şey söyleyelim. Bu dünyada bir şeyler yapıyoruz ya. Bu dünyada yapıp ettiklerimiz mizanda ağır gelirse bizim için kıymetli olmalı. Mizanda ağır gelecek işler biriktirmesi gerekiyor insanların. İnsanların gözünde çok değerli şeyler biriktirmiş olabilirsiniz. Ama Allah'ın mizanına konulduğunda hiçbir kıymeti olmayabilir. Mesela şöyle düşünün. İhlaslı olmadan yapılan herhangi bir amel. Mesela Allah'ın rızası gözetilmeksizin verilmiş çok miktarda para. Büyük bir bağış var orada. Koysan dünyadaki bir mizanda çok ciddi ağır gelebilir ama onu ağır bastıracak olan şey önce Allah'ın rızasının gözetiliyor olmasıdır. O da onda yok. Allah'ın mizanına konulduğunda hiçbir değer taşımadı.
Yine aynı şey aslında mesela imandır asıl olan burada da. Allah Teala iman etmeyenlerin yaptıkları güzel amelleri anlatırken diyor ki onların amelleri fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu kül gibi olur. O külün mizanda ağırlığı ne olabilir ki? Ama çok şeyler yaptılardı, birçok insana iyilik yaptılardı, insanlığa faydalı olacak işler yapmışlardı. İyi eştiler, iyi koca, efendim, iyi anneydiler, iyi babaydılar, iyi insandılar. Çok güzel şeyler, insanların kafalarını hep karıştıran, meşgul eden şeyler bunlar değil mi? Ya çok iyi gavurlar var. Tamam doğru. Çok iyi gavurlar olabilir ama kelimeyi atlamayalım. Ne bu adam? Gavur bu adam yani. Allah'a imanı yok. Allah'ın dinini kabul etmemiş, Allah'a iman etmemiş, peygamberine iman etmemiş, ahirete iman etmemiş. Onun yaptığı amellerin hiçbir kıymeti yok. Terazide ağır gelmiyor. Asıl olan gene iman, gene imana döndük. İman, kaliteli iman, derinlikli iman, amellerle beslenmiş bir iman. Ama yok, hafif geldi. Fe ummuhu haviye. Bu adamın da anası haviyedir. Çok çarpıcı bir ifade yani. Annesi haviyedir. Niye burada bir anne benzetmesi yapıldı? Çocuk bu bir dehşet anında ne yapar? Korkmuş bir çocuk, küçük bir çocuk ne yapar? Koşar annesine değil mi? Annesinin kucağına sığınır. Ana kucağı küçük çocuk için felaketlerden sığınılacak en önemli sığınaktır. Büyük bir dehşet anı var. O dehşet anında terazisi hafif gelenler de koşup bir yere sığınmak isteyecekler ama sığındıkları yer haviyedir. Ve ma edrake mahiye. Bu haviye ne? Allah bizzat kendisi söylüyor. Tamam, kelime anlamını Araplar bilmiyor. Biliyor. Araplar haviye kelimesinin derin bir çukur anlamına geldiğini bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Ama Allah Teala bu kelimeye yeni bir anlam daha yükleyecek. Haviye ne? Sen biliyor musun ne olduğunu? Narun hamiye. O kızgın bir ateştir. Terazisi hafif gelenlerin gidip kucağına sığınacakları, anne gibi onları sarıp sarmalayacak olan şey Allah göstermesin, kızdırılmış bir ateştir. Bir ateş çukurudur. Akla bir de şunu getirebilirsiniz. Ya ateşin kendisi zaten sıcaklık ifade ediyor. Bir de ona kızdırılmış, kızgın denilmesinin sebebi ne? Artık özellikle içinde bulunduğumuz dönemde giderek daha fazla biliyoruz ki ateşin derecesi önemlidir. Yani ateş her türlü tehlikedir, ateş her türlü yakıcıdır ama ateşin derecesi artırıldığında dehşeti de arttığını biliyoruz. Cehennem öyle bir ateş ki yani dünyaya belki onun binde birlik, yani bunu öylesine bir cümle olarak söylüyorum, belki binde birlik bir parçası indirilmiş ve insanlar bütün madenleri de o binde birlik parçasıyla işliyor olabilirler.
İşte böyle bir akıbet var. Böyle bir akıbete düşmemek için insanların bugün akıllarını başlarına almaları gerekiyor. Surenin bize verdiği uyarı bundan ibarettir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.